siz çok düzensiz insanların olduğu yerde çalışacaksınız. Hatta siz düzenleyeceksiniz, onlar tekrar dağıtacaklar, siz toplayacaksınız ve bunu bilerek karşılayacaksınız. <laughs> ben buna gülerim. Şaka mı bu? Bakın bütün dini, milli, resmi tatillerde, bayramlarda hatta hafta sonları bile çalışacaksınız. Tatil yapmayacaksınız. Gerekirse iki katı bile çalışabilirsiniz. hastalandığımızda da mı çalışacağız? Evet, hasta olsanız bile çalışacaksınız. Siz ciddi değilsiniz değil mi? Siz böyle bir şey kabul eder miydiniz sizce? Şimdi asıl konuya gelelim. Bütün şartları söyledim size. Kolay veya zor. Sizce bu iş için ne kadar bir ücret uygun? Herhalde bir 8-9 bin liradan aşağı değildir bu ücreti. Bence oldukça yüksek bir meblağ lazım. Böyle bir Bu şartlara göre çok yüksek bir maaş olması gerekiyor. 10 bin TL'den az olamaz kesinlikle. Size şunu net söyleyeyim. Bu iş için kesinlikle bir ücret ödenmeyecek. Kusura bakmayın ama bu işi kabul edin deli olması lazım. İmkansız. Maaşı yok mu şimdi? Şimdi bütün bu şartlarda bu işi kabul ediyor musun? Hayır. Hayır, kesinlikle. Peki bütün bu işleri bir kuruş para almadan yapan birçok insan var desem inanır mısınız? İnanmam bence kimse böyle bir şey yapmaz. <laughs> Kim hiç para almadan bunca işi yapsın ki? Değil bir kişi, yeryüzünde bu şartlarda bir kuruş almadan bu işi yapan milyarlarca insan var. Ciddi olamazsınız. Kimler olduğunu söyleyeyim mi? Kim? Anneler. muhteşem bir şey bu çok harika Çok harika Annemin hakkını asla ödeyemem. Onun hakkını ödeyemeyiz Annemin hakkını asla ödeyemem Asla ödeyemem Gidip kocaman sarılma gökmek istiyorum. Ya annem olmasaydı ben belki de şu an başka bir yerde başka bir yerde sürünüyor olabilirdim. <laughs> çok doğru.